Mutfağıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün sizlerle beraber oklava kullanmadan öyle güzel bir börek hazırladık ki puf puf kabaran, zar gibi açılan muhteşem bir börek. Dilerseniz bu tarifi nasıl hazırlamışız? Buyurun hep beraber izleyelim. Şimdiden iyi seyirler. Oklava kullanmadan zar gibi açılan harika bir börek hazırlayacağım bugün sizlerle beraber. Hemen malzemelerimize başlayalım. 200 milimlik bardak ölçüsüyle 5 su bardağı unumuz var. Dolu dolu bir tatlı kaşığı tuzumuz, bir tatlı kaşığı kuru mayamız, 2 yemek kaşığı zeytinyağı. Bu hamurumuzun güzel açılmasını sağlayacak. Dilerseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Hemen şöyle bir harmanlayalım. Oklavasız zar gibi açılan muhteşem bir börek. Burada 2 su bardağı ılık suyumuz var. Suyumuz kesinlikle ılık olsun. Hamurumuz çabuk dinlenir eğer ılık suyla yoğurursanız. Şöyle 2 su bardağı suyumu da ekledim. Güzel bir hamur yoğuracağım. Ne sert olacak ne yumuşak olacak. Tam kıvamında güzel bir hamur yoğuracağız. Ve püf noktası uzun süre yoğuracağız hamurumuzu. Hamurumuzu yumuşaklıkla sertlik arasında bir kıvamda olacak hamurumuz. Burası çok önemli. Sert bir hamur olmayacak, çok da yumuşak bir hamur olmayacak. Şöyle neredeyse hafif elimize yapışacak durumda olacak. Bakın ama asla yapışmayan bir hamur. Şöyle. Şöyle çırparak yoğurduğumuz zaman daha çabuk kıvam alıyor. Bakın pürüzsüz bir hal aldı. Şöyle hemen hamurumuzu bir 10 dakika dinlenmeye bırakalım. 10 dakika yeterli. 10 dakika şöyle hamurumuz dinlendi. 10 dakika yeterli gelir. Hemen tezgahımıza hamurumuzu alalım. Şöyle tekrardan sizlere kıvamını göstereceğim. Bak, çok hafif tezgahımıza yapışacak gibi bu şekilde olacak kıvamı. Yumuşaklığı bu şekilde olacak. Hemen şöyle, kesinlikle un kullanmıyoruz.
Şöyle iki parçaya ayırdım. Hemen bezelerimizi alalım. Mandalina boyutunda şöyle eşit olmasına dikkat edelim. Mandalina boyutunda 12 tane beze hazırlayacağım. Hemen şöyle kenara bezelerimizi alacağım. Yumuşak bir hamur ama asla ele yapışmayan bir hamur. Hepsini bu şekilde bezeleyelim. Bu şekilde mandalina boyutunda bezelerimi hazırladım. Hemen şöyle üzerlerine 50 gram eritmiş olduğum şöyle tereyağımı, kesinlikle tereyağımız ılık olsun. Eritin, birazcık bekletin. Şöyle hemen tezgahımıza çok az sürüyorum. Bu aşamada bu börekte un kullanmayacağız. Un kullanırsak böreğimizin tadı bozuluyor. Şöyle tatlı tabağı boyutunda hemen merdane yardımıyla mandalina boyutundaki bezelerimizi açıyorum. Hemen şöyle genişçe bir tabağa aldım. Tabağımızın altını yağladım. Tekrardan tatlı tabağı boyutundaki hamurumu da yağlıyorum. Şöyle kenara alıyorum. Bir kere tezgah fırça yardımıyla çok az tereyağıyla yağlamanız yeterli gelir. Çok fazla yağlarsanız tezgah hamuru açamazsınız. Bir kere yağlamanız yeterli en başta. Mandalina boyutundaki bezelerimizin üzerindeki tereyağı açmamıza yeterli gelecek. Hemen şöyle tekrardan yağlayalım. Şöyle tabağımıza alalım. Her katını bu şekilde yağlayalım. 50 gram tereyağımız yeterli gelecek.
Hepsine aynı işlemi uygulayalım. Hamur açmayı bilmenize hiç gerek yok. Yufka açmanıza hiç gerek yok. Bu börek kesinlikle harika. Evde olan malzemelerle muhteşem bir börek. Hepsine aynı işlemi uygulayalım. Servis tabağı büyüklüğünde açtım. Şöyle bezelerimin ara katlarına tereyağımı sürdüm. Sonrasında bir çay bardağı sıvı yağ aldım şöyle kaseme. Hemen etrafına şöyle tereyağımdan 4-5 yemek kaşığı kadar şöyle hamurumuza sürdüm. Sonrasında bir poşet yardımıyla her yerini kapattım. Bir 10 dakika bu şekilde dinlensin. Böreğimizin iç harcını hazırlama işlemine geçtim. Şöyle patatesimi iri boy şöyle 4 tane patatesimi güzelce haşladım. Haşlamış olduğum patatesimi iyice rendeledim. Hemen içerisine 2 tane soğan kavurdum. Yarım çay bardağı sıvı yağla bir tatlı kaşığı salça ekledim. Bu şekilde. Burada baharatlarım var. Pul biberim, kimyonum, karabiberim, tuzum var. Baharatını damak tadınıza göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Kesinlikle patateslerimiz güzelce ezilmiş olsun. Ya da rendeleyin. Rendeleyince daha güzel oluyor. İyice karıştıralım iç harcımızı. İnanın bu şekilde bile harika bir şöyle kahvaltıya hazırlayabilirsiniz patatesi bu şekilde. Kahvaltıda çok güzel olur. Ben böreğe çok yakıştırıyorum. Özellikle bu böreğe patatesi çok yakıştırıyorum. Şöyle güzelce karıştırdıktan sonra kenara alıyorum. Burada 100 gram rendelenmiş kaşarım var. Hemen kaşarımı da aldıktan sonra şöyle dinlenen hamurlarımızı hazırlama işlemine geçelim. Hemen sıvı yağımızı alalım. Şöyle tezgahımızı fırça yardımıyla hafifçe yağlayalım. Hemen bir tane şöyle yufkamı alayım. Eğer ki hamurunuzu tam kıvamında yumuşak yoğurduysanız şöyle açılışına bir bakın, zar gibi. Bir de uç kısmından tutun, çok hafifçe havaya kaldırın, o şekilde çekiştirin.
İncelikten yırtılacak. Bakın. Sizlere videolarımda tüm püf noktalarıyla, kesmeden tüm detaylarıyla tariflerimi hazırlamaya çalışıyorum elimden geldiğince. Bir de 10 dakika tezgahın üzerinde dinlendirmeniz yeterli gelir. Çok fazla da bekletmeyin. Hamurumuz erime yapar. Kesinlikle ununuz kaliteli olacak. Böreklik, baklavalık birinci sınıf un olacak. Bu çok önemli. Şöyle bakın. Zar gibi açıldı. Hemen şöyle sıvı yağımızdan fırçayla sürelim. Şu şekilde kare bir şekil vereceğiz. Hemen şöyle yarı yerine kadar bu şekilde bakın. Arasını kestim. Hemen hazırlamış olduğum şöyle patatesli iç harcımızdan dolu dolu bir kaşık ekledim. Şöyle buraya da peynirimizden ekledim. Hemen şu uç kısmını kapatıyorum. Sonra şöyle patatesimin üzerine önce peynirli kısmı kapatıyorum ki peynirimiz dışarıya akmasın diye. Peynirimiz dışarıya akarsa güzel olmaz. O yüzden öncelikle onu kapattım ki peynirimiz iyice arada kaldı. Şöyle bir bakar mısınız? Tekrar elimden geldiğince tüm püf noktalarıyla tarifimi hazırlamaya çalışıyorum. Yorumlarınızı, önerilerinizi bekliyorum. Sizlerin yorumları, önerileri benim için çok kıymetli. Benim gönlü güzel takipçilerim. Emeğimin boşa gitmemesi için, kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için sizlerden destek bekliyorum. Katıl butonuna basarsanız, beğeni yapıp yorum atarsanız çok sevinirim. Eğer abone olmadıysanız abone olmayı da benden esirgemeyin. Şöyle bakın, öyle güzel açıldı ki görüyorsunuz, zar gibi. Ve yapımı çok kolay. Kesinlikle bizi yormadan, bezelerimiz de küçük küçük olduğu için tezgahımız da çok fazla dağılıp yağlanmıyor.
Elimden geldiğince pratik hazırlamaya çalışıyorum tariflerimi. Şöyle tam ortadan yarıya kadar kestim. Şöyle bakar mısınız? Zar gibi piştiğinde inanın öyle lezzetli ve güzel bir börek olacak ki. Şöyle patatesimizi ekledim. Bu böreği kıymalı da hazırlayabilirsiniz. Kesinlikle harika oluyor. Şimdi kaşarımız dışarıya taşmasın diye öncelikle şöyle bu kenarını güzelce kapattım. Şöyle tekrardan patatesimizin üzerine kapatmış olduğum parçayı ekledim. Bu parçayı da bunların üzerine eklediğim zaman kaşarımız ortada kaldı. Kesinlikle kaşar peynirimiz dışarıya taşmayacak. Hemen şöyle tezgahım yağlı olduğu için tepsimi getiremiyorum. Şöyle yanmaz kağıt sermiş olduğum tepsimin içerisine böreklerimi alıyorum. Şimdiden puf puf olmaya başladı bakın. Şöyle bir bakın, piştiğinde harika olacak. Bir tepsi böreğimiz bir çırpıda hazır. Hemen şöyle hazırlamış olduğum böreklerimi burada kapatıyorum. Tepsime yerleştiriyorum. Öncelikle kaşarlı tarafını kapatalım ki peynirimiz dışarıya taşmasın. Şöyle uçlarını kapatalım. Denenmesi gereken güzel bir tarif. Kesinlikle hiç tereddüt etmeden deneyebilirsiniz. Şimdiden bakın şöyle kabarmalara başladı. Şöyle bir bakar mısınız? Bakın. Tepsimize yerleştirelim. Hemen şöyle böreğimizin üzeri için bir tane yumurta sarım var burada. Beyazını kullanmadım. Kasemin tabanında da bir yemek kaşığı sıvı yağım kalmıştı. Yumurtanın daha kolay sürülebilmesi için bir yemek kaşığı sıvı yağ eklerseniz yumurta sarısının üzerine çok daha rahat sürülür ve daha parlak olur böreğimizin üzeri. Yumurta sevmezseniz sadece sıvı yağ da sürebilirsiniz. Bu şekilde üzeri çok parlak oluyor. Tamamen size kalmış. Fırınımı 190 dereceye açtım. Önceden ısınmış sıcak fırına gönderin. Alt üst ayarda 190 derecede böreğimizi altı üstü güzelce kızarıncaya kadar pişirelim. Herkes fırının ayarını bilir. Dakika veremiyorum değerli takipçilerim. Fırından fırına fark eder. Ben sizi yanlış yönlendiririm. O yüzden süre veremiyorum.
Dikkatli bir şekilde böreğinizi pişirin. Hemen üzerine şöyle dilerseniz susam. Ben çok yakıştırıyorum bu böreğe. Şöyle üzerlerine birazcık da susam gezdirdim. Hemen sıcak fırınıma 190 derece fırına böreklerimi gönderiyorum. Benim gönlü güzel değerli takipçilerim. Şöyle böreğimiz fırından çıktı. Hemen doku testini sizlerle yapalım. Hepsi birbirinden güzel. Puf puf kabaran. Şöyle bir bakın, zar gibi açılan harika bir börek. Hemen şöyle bir susalım, böreğimiz konuşsun. Bakın. Kaşarı erimiş. Kat aralıkları harika. Asla hamurlaşma yok. Kesinlikle çıtır çıtır zar gibi harika bir börek. Kesinlikle denenmesi gereken muhteşem bir börek. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, küçük de olsa bir beğeni yapmayı, katıl butonuna basmayı, desteklerinizi benden esirgemeyin. Bir sonraki videoda görüşmek ve buluşmak üzere. Diğer sayfalarıma da sizleri bekliyorum. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.